Orada bir saniye Mustafa İslamoğlu var. Ee, İslamcı bir yazar arkadaşımız, konuğumuz e, ve görüşlerinden dolayı e, cezaevinde yattı, çıktı. E, neden yattı, neden çıktı? Hem Susurluk olayından da başlayabilirsiniz isterseniz. Sizden düşünce özgürlüğüne de geçebiliriz. Buyurun.
Sayın Kırca, sonra da ben başlarken bir tanımla başlamak istiyorum.
Tabii, tabii.
Rica ediyorum.
Sayın Kırca, Sayın Kırca, ben önce üzüntülerimi ve protestomu bildirmek istiyorum.
Buyurun.
Burada siz hakem konumundasınız. Sistemi savunanların hala mikrofonu bırakmak istemediklerini görüyorum. Yani burada da baskılarını sürdürdüklerini görüyorum. Sistemin totaliter yapısının savunanlara bir ahlak biçiminde geçtiğini görüyorum. Buna sizin engel olmanız gerekirken siz de galiba sistemin ürünü oluşunuza bir minnet borcu ödüyor gibisiniz. Ben buraya gelirken on ikiye kadar olduğunu programı yapan arkadaşlara söyledim ve böyle kabul ettiniz. Benim bundan sonra programım var bir başka ilde, konferansım var, oraya yetişmek zorundayım, yola çıkmak zorundayım. Dolayısıyla siz düşünce özgürlüğü derken bir ahlakı zedeleyerek başlıyorsunuz. Bu konuda üzüntülerimi bildirmeme müsaade edin.
Haklısınız. Ee, biz de sözümüzde duramadık ama elimizde ve kolumuzda olmayan nedenlerle oldu. Buyurun efendim.
Daha önce affedersiniz, daha önce bazı uyarılar aldım İslamcı e, yazar arkadaşlardan. Ali Bey oraya e, arpacı kumrusu gibi çıkarıyor İslamcı yazarları. Belli bir saatten sonraya erteliyor. Ben şuna da şahit oldum. Siz hakemsiniz burada, iki takım e, maç yaparken bazen maça giriyorsunuz. Karşı takım atağa geçince topu alıp bazen rakip kaleye de atabiliyorsunuz. Yani e, hakem rolünüzü oynayıp rakip takımın e, şeyi oyuncusu gibi davranmamanızı istiyorum. Efendim şu anda
Ya bu, bu, bu konuda da düşüncelerini ifade etmekte özgürdür Mustafa Bey, buyurun.
şu anda yirmi beş gün önce cezaevinden çıktım. Bir cümlemden dolayı bir buçuk yıl, yani bir köşe yazımda geçen bir tek kelimeden dolayı, sistemi kuranlar sistemi kurdukları yıllarda dikta ile idare ettiler cümlesinde geçen dikta kelimesinden dolayı bir buçuk yıl ceza yedim ve yattım. Yine Kürt Forumu diye bir İnsan Hakları Derneği'nin düzenlediği bir forumda Kürt sorununa İslami çözüm başlıklı bir bilimsel tebliğ sundum. O tebliğinden dolayı da bir yıl yüz elli dokuzuncu maddeden Sayın Çetin Altan Bey'in şu anda yargılandığı maddeden ceza yedim.
Basına kapalı bir forumdu değil mi? Yani dışarıya yansımış bir şey yok.
Basına kapalı bir forumdu. Hayır efendim, dinleyicisi yoktu. Sadece aydınlar, siyasetçiler arasında sorunun çözümüne yönelik bilimsel bir forumdu. Kapalıydı, dinleyici yoktu. Dolayısıyla iki gün boyunca biz sorunun nasıl çözüleceği konusunda aydınlar ve siyasetçiler arasında çözüm formülleri sunduk. Ben de İslami bir çözüm sundum. Orada sunduğum çözümden dolayı, tebliğden dolayı tam bir yılla mahkum edildim ve iki cezamı da yattım. yirmi gün, yirmi küsür gün oldu. Çıkalı hala hapishanenin dumanı üzerimde tütüyor.